Evet yolcular, en tatlı vloglar ve videolar Bahayo ile başlar. Bahayo. Şu anda Recep İvedik beşin çekildiği Longoz ormanlarına geldik tekrardan. İkinci versiyon. İlk versiyonu çok beğenmediğim için ikinci versiyonu çektik. Zaten yıllık izindeyiz. Yani izin verdiler fabrikadan. O yüzden şu anda tekrardan geldik. Şu anda yol kenarında böyle bir bataklık, bir, te bir şeyler vardı. Kurbağalar yüzüyor. Çok tatlı ve güzel ve doğal ortam. Yalnız şu tenekenin orada ne işi var birader ya. Bu tenekenin haber var mı? Tanıyor musun bunu? Tanımıyormuş. Çok güzel doğal bir ortam. Ondan sonra sazlıklar falan var. Dal bana çelme çaktı. Evet, Erdinç kardeşimle birlikte bu anı yaşamaya hak kazandık.
Kurbağa.
Kık. Hocam çok iyi değil mi? İnek ne yapıyorsun oğlum? Şş, duş alıyor adama bak. Evet. Koca koca kurbağalar. Zıplayın lan. Gerçekten mükemmel bir hayat. Burada bak on numara resimler çekilir. Vlog. Cidden. Çok güzel. İleride birazdan şeye gideceğiz. Kabile. Kabile tarafına gideceğiz. Oha battı lan. İnek ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. İnek. Kısa bir video olabilir. Şöyle sekiz on dakikalık. O yüzden yani. Ne yapıyorsun kardeşim, merhaba de.
Merhaba.
Evet. O zaman ilerleyen zamanlarda şu kabile evlerine gidelim ve görelim.
Güzel.
Bir de böyle bir yer var. Nilüferlerin olduğu, kurbağaların vurak vurak bağırmadığı ama zıpladığı <laughs> öyle bir yer var. Erdinç kardeşim nasıl buldun? Güzel yer mi?
Harika, mükemmel.
Ney? Duyamadık. <laughs> Utanıyor, utanıyor hala. Orada kaplumbağa var lan. Aa kaplumbağalara bak bak bak. İleride.
Oğlum çift ışığı olacağım, orayı çekmek lazım.
Güneşleniyorlar bence. Hayvanları çekmek doğal. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, ondan sonra üç kuruşa ada arkadaşını satanlar. Ayıp lan size. Bu kadar böyle şey olur mu ya? Evet geldik kabileye. Giriş diğer taraftan. Şöyle görüyorsunuz. Zaten izlemeyenler bir önceki videoyu, yani bir önceki dediğim bir önceki seriyi izleyebilir. Orada Sefa'larla falan gelmiştik. Burada da Erdinç kardeşimle geldik. Sefa kardeşlerimle bayağı bir çekmiştik. Burada da şimdi kısa bir video alacağız. Hadi gidelim. Gel. Burası normalde işte Recep, Recep İvedik beşin çekildiği un.
Hocam ben telefondan şey alsam olur mu ya?
Ne alacaksın?
Gözlüğümü. Ben de resim çekeyim.
Telefondan?
Evet, gözlüğümü.
Al.
Şurada çekmem lazım beni şöyle yandan, çok zor.
Şu an saçmalıyorsun adamı. Böyle çekeyim, böyle de güzelsin hocam. Güzel derken yani yanlış anlama.
Hocam olmaz.
Bak ya, çevreyi kirletmeyin dedi. Adamlar atıyor ya. Ayıp. Hocam her yer kurbağa.
Balık yok mu burada, var?
Balık burada olmaz ya. Bataklık baksana. Belki yayın balığı olabilir diyeceğim de zor. Ki zaten buradan çıkan balık da yani. Aa var lan, balık var. Şşş.
Balık olmaz.
Nerede?
Bak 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 yüzüyorlar.
Aa bak bak.
Gambus olabilir mi?
Tamam.
Bence gambusçular ya. Şey yapalım, içeri girelim, dışarı e, arabaya giderken tekrar buraya geliriz.
Tamam olur. Burada şuradayken beni çekmen lazım.
Dikkat et düşme ha.
Hiç güzel resmim yok ya. Sen güzel çekiyorsun.
Bak be.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam burası böyle zaten.
Bok dolu arkadaş.
Aa buradan bir şey var. Full su mercimeği.
Şurada bir kepçe olsaydı daldırırdım.
Su mercimeği mi? Ya oğlum istiyorsan vereyim ben sana ya.
Bak buradakiler dar.
<laughs> Oturma yer de var. on no beş ya. Arkadaşlar.
Dur. Çok güzel bir tane resim çektireceğim.
Cidden su mercimeği ya. Full. Sero sen de bir gelmedin şu Bursa'da seni gezdireyim şöyle be kardeşim. Ayıp ettin yani. Evet. Girişimizi yaptık. Burada çok sevimli köpekler vardı. Fayton var. Gezelim gel şeyleri.
Hoş bulduk.
Şöyle kolay gelsin. Baksana kocaman fil kafası gibi. İçeriye bakabiliyorsun.
Ne var abi ki?
Buraya bak.
Şurayı
Hı. Kapısı aa, kapalı. Orası depo galiba. Depo gibi.
Ne kurutulmuş falan bu be.
Bir tavuk çiftliği mi? Tamam da güzel ama yani.
Size demedim ki.
Bak bunlar yoktu. Civcivler var. Kola içelim burada. Soğuk bir şey içeriz. Eee ne tatlı lan maşallah. Bunlar yoktu bak. Hocam enseniz çok kalın.
Ördek bunlar.
Ördek mi? Ya manyak mısın oğlum?
Ördekmiş abi.
Ördek mi bunlar? Nasıl da insan ve dost canlıları. Bunları hep kapatmışlar. He bak burada tel örgüler yoktu. Erdinç burada tel örgüler yoktu, kapatmışlar. İçlerine girebiliyordun. Bak burada.
Zarar veriyorlarsa ondan.
Burada kuru kafalar var hocam. Yosun tutmuş. Kemiğe bak. Ama bu karton. Bu gerçek mi? Bunlar gerçek.
Ne gerçek?
Ey.
Alacağım bunu akvaryum
Elleme oğlum, manyak mısın? Gibi müze gibi bir şey olmuş şu anda. Burada ne var? Ağaç tarzı bir şey. Vay be güzel. Bayağı iyi. Şöyle gösterelim. Mantıklı. İşte burada o çekilmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz Recep İvedik beşin o sahnesi. Bu şey değil mi ya? Maşallah. Neydi ismi? Adını unuttum bunu ya. Bir şey kuşuydu bu. Şimdi Afrika'dan özel getirilmiş. <laughs> Şöyle bakın. Biraz yakınlaştırayım. Evler böyle. Untu, Unkutu tabi neydi lan? Untuk kabilesi burada takılıyordu. Çay bahçesi falan olmuş yani adamlar çevirmiş burayı.
Bir tane var abi.
Bir tane var evet. Güzel ya.
Sesi yumuşak.
Size kafayı yemiş bence. Sevgilisini arıyor. Evet arkadaşlar olay yani yer burasıydı. Biz şimdi birazcık takılacağız. E, şeye gidecek miyiz? Kuş, kuş izleme yerine. Gider miyiz? Tamam o zaman. Evet abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu videoda böyle olsun. Çıtır çerez bir video. Tekrar tekrarlamak istedik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar ben de
Bay bay. Herkese merhaba YO'cular. En tatlı vloglar ve videolar Bahayo'yla başlar.
Bahayo.
Evet arkadaşlar, şu anda Uluabat Gölü'ndeyiz. Ee, Uluabat Çapraz, Çapraz dere miydi? Çapraz çay mıydı? Onun oradayız şu anda. Ee, bir tane balık yakaladık. Hani videoya girmeyecektim. Dedim hani boş ver, tutamayız ama bir tane balık geldi. Çok değişik bir şey böyle. Tatlı su kefali mi değilim? Tam bilmiyorum tatlı suyun neler tutulur. Yani tatlı suda neler tutulur. Hani bir ister sazanını biliyoruz. Bir normal sazan biliyoruz. Çok da fazla bir şey bilmiyorum. Şurada bir sürü balık yavruları var. Daha önce Cemal abiyle gelmiştik ama bir şey tutamamıştık. Zaten çok durmadık. Şuraya Şamandıra'da takım yapıyor şey Erdinç. Yani yaptık daha doğrusu.
Ya yakından gel.
Şu anda solucanı taktı. Bir balığımızı da gösterelim. Şöyle bir güzel hocam.
Nasıl olmuş? Ha.
Yani o ucundan böyle almayacak, anladın mı hayvan? Şöyle bir balık var. Bir tane yakaladık. Yani bu değişik bir şeye benziyor. Renkli de biliyor musunuz? Az önce atladı terbiyesiz. Vay be Erdinç kardeşim, bravo.
Evet.
İkinci balık geldi. Kızıl kanat galiba bu.
Geldi Allah'ım. Evet, şurası kızıl gördüğünüz gibi maşallah.
<laughs> Biraz bağır.
Bu da o daha iyi. <laughs>
Hadi bakalım, hayırlı olsun, rast gelsin.
Ne bu balığı? Gambuse değil bu. Büyük bu biraz.
Yok yok. Aa, onun biraz küçüğü gibi ya.
Yok, farklı bir şey. Bu yavru herhalde.
Olabilir. Hayırlı olsun. Rastgele. Salıyoruz arkadaşlar. Hocam Erdinç oltayla kuş yakaladı. <laughs> Yok lan, düştü aşağı. Yukarıda kırlangıç şeyleri var. Yuvaları var. Şuralarda.
Yavru bu herhalde. Daha
Ana saladı hocam.
Salalım da uçamaz ki bu.
Ne yapacaksın? Koy buraya, annesi ala götürür ya. Erdinç'in ballığına. Görünüyor herhalde, evet. Kızıl kanat. Buyur. Daha yavru.
Bravo.
Hadi görüşürüz.
Biz salıyoruz arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, ava buraya devam ediyoruz. Köprü altında çok fazla balık kalmadı gibi. Şimdi yeni mera bu taraf. Bir tane daha yakaladık. Hatta şöyle göstereyim. Diğerleri G G. Kızıl kanat. Yes sir. Atacağız ve rast gelsin. Aksiyon oldu mu dönerim. Evet sevgili arkadaşlar, Uluabat Gölümüzün bu serüveni de burada bitiyor çünkü aşırı güneş var. Sıkıldık. Balık da solucanı yiyip yiyip kaçıyor, yiyip yiyip kaçıyor. Dört tane balık vardı. Aslında beşti de biri küçüktü. Dört balık da lokmalık. Bitti gitti. Ha, işte gidiyoruz şimdi bakalım. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Göl burası. Balıklar burada. Ama çıkmıyor.
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.